Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Burada bir küçük kısım kalmıştı. Ee, şurada ne yapıyorduk? İki tane bizim veriyi iki parçaya bölmüştük. Bu ilk parça ve ikinci parça. Burada onların oranlarını karşılaştıracağız. H sıfır eşit varyans olduğunu söylüyor. H bir farklı varyans diyor. Alfa yüzde beş. Ee, burada ne demiştik arkadaşlar? Ee, iki yüz yirmi iki, yetmiş iki, şurada iki çarpı üç tabii ki altı. üç tane değişken var modelimizde. Ee, neydi bu? Yıl artı yıl kare. İki tane e, bağımsız değişken. Bir de bunların karşısında bir de bağımlı değişken. Üç değişken vardı. Buradan yetmiş iki çıktı. Bizim neyimiz? Serbestlik derecemiz. Buradan F tablo değeri e, tabii ki çok büyük değerleri tablo değeri net olarak bulunmuyor ama yaklaşık olarak bir kırk üç ile bir elli üç arasında bir değer. Çok önemli değil. Çok sonuçları etkilemez bu. Şimdi e, F istatistiğini bulalım. Ne yapacak? İkinci e, kısmın e, hata kareleri toplamı bölü birinci kısmın hata kareleri toplamı. Onda üç virgül altmış dört otuz sekiz ikinciyi bulmuştuk. bir virgül on doksan dokuz farkı üç virgül yirmi sekiz. E, biz ne diyorduk? Eğer bizim hesaplanan test istatistiğimiz tablo değerinden büyükse H sıfırı reddediyoruz. Gördüğünüz gibi burada büyük üç virgül yirmi sekiz bu değerlerden büyük. O zaman H sıfır reddedilir. H sıfır reddedilmesi eşit varyans yok. Burada farklı varyans var. Zaten önemli olan biz burada farklı varyansı tespit etmek istiyorduk. Bunları yapmış olduk. Şimdi e, burada bakın şu bir önceki verilerde gördüğünüz gibi burada e, paket programlarıyla hesaplamış, bunları yapmış. Biz de şimdi verileri baştan alarak, yani biz bunları nasıl e, hesaplayacağız onu Excel üzerinde e, birlikte yapalım arkadaşlar. Şurada örnek üzerinde. E, ben bu veriyi de paylaştım altıncı ders verisi diye. Buradan da siz eğer bilgisayar önünüzdeyse siz de indirebilirsiniz. altıncı ders verisi. Aynı veriyi nasıl hesaplıyoruz onu görelim. Sıra korelasyonundan başlayalım arkadaşlar. Sıra korelasyonunda ne yapıyordu burada? Ee, bu önce hata farklarını alıyordu. Sonra onları küçükten büyüğe doğru mutlak değerlerini sıralıyordu arkadaşlar. Ee, şimdi bunu biz Excel'de nasıl yapacağız onu görelim. Tabii ki biz hata karelerini bulmak için önce e, bu modeli e, tahmin etmemiz lazım. Excel'de bunu yapabiliyoruz. Bakın e, nasıl yapıyoruz bunu?
E, şurada görelim. Ha, bu arada ha, tamam, ben bunu paylaştım. Excel'de bunu nasıl yapıyoruz? Birlikte yapalım. Şuradan e, veriden, veri çözümlemeden e, regresyon seçiyoruz. Regresyon. Burada bakalım. Şimdi burada bize önemli olan hata e, fark.
Hocam ekranı yansıtmıyorsunuz.
Tamam. O zaman orada ben bir şurada yansıtayım. Şimdi görülüyor herhalde. Veriden, veri çözümlemeden regresyonu seçiyoruz.
Evet hocam.
Regresyon burada Y giriş aralığını soruyor bize. Y'yi şu şekilde Y işaretini de alıyoruz. Bir de aşağıda X'i seçmemizi, X'i de seçtik. Etiketleri işaretliyoruz. Çünkü etiketleri aldık. Yani etiket dediği başlıkları sonra. Sonra bize neler lazım arkadaşlar? E, farklar lazım bize. O zaman şurada aşağıda farkları seçersek bize farkları da verir. Yani o U i'leri de verir bize. Bu da lazım bize. Biz onları alalım. Bir daha kendimiz hesaplayamayalım onu tekrar. E, çıkış aralığı yeni bir sayfada vermesin. Şurada bizim gösterdiğimiz bir yerde versin çıkış aralığını. Şurada yukarıda hesaplayacağız. Şuraya versin. Tamam diyelim. Bakın bize neleri verdi? Farkları verdi bize. Bizim farklar bunlar lazım bize. Bunları şuradan alalım biz. Farkları verdi bize. Kopyalayalım. Yani bize lazım olan şu orada e, E diye söyledi. Biz U diye söylüyoruz. E ve U deniyor buna. Hata farkları, hata kareleri farkları şurada kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. Bakın bize farklar geldi. Zaten aynı sayılar olduğunu görüyorsunuz. U i'leri. Bunları sıralayacağız biz. U i'leri ya da o formülde E diye gösteriyor. Aynı şey. E, U aynı şey. Hatalar olduğunu görelim. Şimdi e, bunları sıralayacağız ama bunların mutlak değerini sıralayacağız. Bunu Excel'de otomatik olarak da yapabiliriz. Kendimiz bunu elle de görerek de yapabiliriz. E, elle yapmayı zaten hepimiz biliyoruz. Ben isterseniz size otomatik nasıl yapacağız onu göstereyim size. Önce bunları mutlak değer yapalım. Ee, şurada mutlak değer, isterseniz hepsini seçerek de yapabiliriz. Bakın şurada mutlak değer diye bir fonksiyon var Excel'de. Eşittir. Mutlak diye seçelim. Mutlak. Mutlak bunu mutlak değerini alıyor. Ee, tabii ki bunu çok yakın yaptığı için şurada seçemedik. E, hepsini birlikte de seçebiliriz. Şöyle yapalım. Hepsini seçelim. Bütün sayılar mutlak değeri alsın. Eşittir. E, mutlak.
Bütün sayıları seçip mutlağını aldığımız zaman şu şekilde hepsini mutlak değerini alacak. Çünkü o bize lazım. Ctrl Shift Enter. Bakın ne yaptı? Hepsinin pozitifleştirdi. Burada ne yaptık biz? Mutlak değerini aldık. Onu da şu şekilde mutlak değer E'yi diye gösterelim. Şurada E'yi mutlak değer. Şimdi iki tane sıra lazım bize. Birisi x'lerin sıralaması. Gördüğünüz gibi x'ler bize sıralı verilmiş. X sıra diye yazdım buraya. X sıra. Bunların sırasını hemen yazalım burada. Bu birinci, bu ikinci. Zaten bir iki yazıp da şöyle sürüklediğimiz zaman sıraları birden ona kadar sıralı bunlar. Bir de nelerin sırası lazım sana? O E'lerin sıraları lazım bize. Ee, o zaman E'lerin sıraları şöyle E sıra diye de yazabiliriz. E sıra. E sırada şunların sıralaması. Bunlar gördüğünüz gibi karışık. Bunları nasıl sıralayacak? Ee, Excel'de bunun sıralaması e, rank diye bir fonksiyon var. Bunları sıralayabiliyor. Rank diye bir fonksiyon var. E, ona göre de yapabiliriz ya da kendimiz küçükten böyle elde de yapabiliriz bunu. Mesela e, en küçüğü şuydu, üç otuz altı idi. Buna bir dedik. Ondan sonra üç altmış üç, bu iki dedik. Sonra e, dört yetmiş vardı. Ona üç dedik. Sonra dört doksan vardı. Buna dört dedik. Bu şekilde sıralandı. Ama bunu otomatik yapmak istiyoruz e, dediğiniz zaman bunu e, otomatikte sıralandırabiliriz. Numara. Onu da şöyle yapıyoruz. Eşittir. Rank diye bir fonksiyon var. Yalnız rank bunu büyükten küçüğe sıralandırıyor. Yani en büyüğüne birinci veriyor. Bizim tersi lazım bize. Küçükten büyüğe sıralamamız lazım. Onun için şöyle yapabiliriz. Büyükten on tane veri var. Yani bizim e, birinci dediğimiz en küçüğü onuncu yapacak. O zaman biz bunları on birden çıkartırsak on bir eksi. Şimdi Excel'in yaptığı sıralamayı yapacağım size. Bu şart değil. Bunu elle de yapabilirsiniz. Ben bunu göstermek için rank eşit diye bir fonksiyon var. Burada ne diyor? Sıralayacağın sayıları seç bana diyor. Seçiyoruz. Noktalı virgül. Neye göre sıralayacağım? Gene bu sayılara göre sıralayacaksın diyoruz. Kapatıyoruz rank eşiti. Ctrl Shift Enter. Gördüğünüz gibi sıralamayı yaptı. Şunu birinci yaptı. Ee, şunu ikinci. Aynı sıralamayı burada da yaptı. Bu şart değil arkadaşlar. Bunu ben böyle yapıyorum ama sizin bunu yapmanız şart değil. Ee, şimdi şuradan formülleri önce bir alayım. Hangi formüller lazım bize onları görelim.
Birincisi, e, bir de ne lazım bize? D I kareler lazım bize. D I kareler. Yani şunların farkları lazım bize. D I, D I dediğimiz şunların farkları. Yani şunla şunun farkı. E, zaten bunun karesini alacağız sonra. Farkları hemen yazalım. Eşittir. E, şu eksi, bu eksi, bu. Hepsini teker teker yapmak yerine Excel'de formül yazdırıyoruz. Eksi dört. Şunu aşağı doğru sürüklediğimiz zaman hepsinin farkını buluyor. Sonra D I kareler lazım bize. D I kare, D I kareler lazım bize. Kareyi de nasıl yapıyorduk? Eşittir. Sayıyı seçiyoruz. Şapka koyuyoruz. Sonra iki koyuyoruz. Kareyi bu şekilde alıyor. Ctrl Shift Enter bunu da yaptı. Aşağı doğru sürüklediğimiz zaman hepsinin karelerini buldu. Bize kareler toplamı lazım. Kareler toplamı. O zaman şu toplamı yazalım. Toplamı. Toplam içinde bir toplam fonksiyonu var arkadaşlar. Eşittir. Excel'de topla diye bir fonksiyon var. Topla. Toplayı şurada formülü yazıyoruz. Toplanın sayılarını seçiyoruz. Ctrl Shift Enter. yüz on ikiyi zaten biz biliyoruz. Örnekte yapmıştık. Şimdi formülleri artık yerine ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Formülleri bir alayım şuradan. Birincisi R S formülüydü. Kopyala. Şuradan hemen görelim burada. Birisi R S lazım bize. R S ne diyor? bir eksi altı çarpı toplam D I kare bölü n çarpı n eksi. Hemen bunu burada yapalım. R S R S o da eşittir. V S eşittir diye yazalım. Yanında hemen şu üstteki formülü uygulayacağız. Nasıldı? Eşittir. Formül yazıyoruz. bir eksi parantez açıyoruz. Parantez açıyoruz. altı çarpı altı çarpı gene parantezin içinde bir parantez daha açmamızı istiyor. altı çarpı D I kare diyor. D I kareyi biz zaten toplamla D I kare toplamını yüz on iki bulduk. yüz on iki bölü bölüm aşağıda bir e, çarpım var. Onu da gene parantez içerisinde yazalım arkadaşlar. Aşağıda ne var? N çarpı n kare eksi bir. N dediğimiz on e, çarpı n kare eksi bir. E, onun karesi yüz eksi bir doksan dokuz. Kapatıyoruz parantezi. İlk kapattığımız parantez şu paydanın parantezi. Sonra bir parantez daha kapatıyoruz. Nereyi kapattık? Şu bölümü kapattık. Sonra bir parantez daha kapatırsak toplam parantez kapattık. Zaten Excel'de tüm parantezlerin kapalıldığını şu siyah parantez çıktığı zaman tüm parantezin kapatıldığını söylüyor. Ctrl Shift Enter'la R S değerini bulduk. R S'yi kullanacağımız formül, onu da alalım buradan. O da Test istatistiği, e, test istatistiği formülü. Onu da şuraya yapıştırayım. Onu da bakalım şuradan. Test istatistiği, T hesaplanan dediğimiz R S çarpı n eksi bölü karekök tabii ki. Karekök n eksi bölü bir eksi n s kare. Hemen T'yi bulalım. T hesaplanan eşittir. Burada yazalım bunu. E, eşittir diye tabii ki hemen formül yazacağım. R S diyor. R S'yi bulmuştuk. Şuradan seçebiliriz bunu. Sayıyı da yazabiliriz. Şuradan üzerine basarak seçebiliriz. E, tabii ki onun öncesinde bir parantez açalım. Neden parantez açıyoruz? Çünkü bölme var burada. Bölmelerde muhakkak parantez açalım. E, bölmelerde parantezi açtık. R S'yi yazmamızı istiyor. R S burada var. Seçtik. E, çarpı karekök n eksi iki. Karekök diye bir fonksiyon var e, Excel'de. Karekökü yazdık. Sayıyı göster. N eksi iki diyor. N eksi iki e, n'imiz ondu. N, n eksi iki sekiz. Karekök sekiz. Kapattık karekökün parantezini. Bir parantez daha kapatıyoruz. O da neresi? E, paydanın, payın parantezi. Onu kapatıyoruz. Bölü paydayı yazacağız. Yani karekök bir eksi R S kare. Açıyoruz parantezini. Karekök diyor. Karekökü hemen yazıyoruz. Karekök bir eksi R S kare bir eksi R S, burada seçelim bunu ve bunun karesini almasını istiyoruz. Hemen şapka iki yazdığımızda karekök bunu karesini aldı. O zaman karekökün içindeki parantezi kapatıyoruz. Sonra diğer parantezi de kapatıyoruz. Bütün hepsini yapmış olduk. Ctrl Shift Enter'la sıfır doksan beş doksan dört bizim hesaplama zaten öyle çıkmıştı. sıfır beş sıfır doksan beş doksan dört diye yuvarladı. E, tablo değerimiz iki virgül üç yüz altı idi. Gördüğünüz gibi iki virgül üç yüz altıdan küçük. Hesaplanan burada küçük olduğu için e, T hesaplanan H sıfırı ne yapmıyoruz? Reddedemiyoruz. H sıfır e, neyi diyordu? E, eşit e, varyans olduğunu söylüyor. Burada H sıfır reddedemiyoruz. Demek ki e, farklı varyans yoktur diyoruz bu örneğimiz için. Diğer bir testimiz Goldfeld e, Quandt testiydi. Buradaki e, gördüğünüz gibi e, şeylerimiz var arkadaşlar. Burada sıralama e, şeyimiz var. E, veriyi sıra, e, veriyi vermiş burada. otuz bir tane veri. Ama e, Goldfeld Quandt testini ne yapmamız lazım? Önce X'e göre, yani burada X dediğimiz gelire göre bunu sıralamamız lazım. Küçükten büyüğe doğru sıralamamız lazım. Şurada ilk bakışta sanki sıralı gibi gözüküyor ama şurada bozulmalar var. Şurada biraz bozulmalar var. O yüzden sıralamamız lazım. Ee, onun için Excel kullanabiliriz. Bakın şurada hepsini seçiyoruz. Sonra e, şurada bakın e, Şurada sırala var arkadaşlar. Şu sıralamayı küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe. Bakın büyükten küçüğe şu, bir üstünde küçükten büyüğe var. Hemen bunu küçükten büyüğe e, sıralıyoruz. Neye göre bakalım yaptı mı? Evet.
Yapmadı hocam.
Sıralamayı efendim yap, yapmadı.
Yapmadı galiba.
Ha, pardon pardon ben yanlış seçtim. Ee, nasıldı? Şu sırala diye ha, ön, özel e, düzeltiyorum arkadaşlar. Önce seçmemiz lazım. E, bu demin yaptım tek bir tane e, veriyi sıralamak için. Çoklu veride e, hangi veriye göre sıralayacağını seçmemiz lazım. Bakın burada yıl var, tasarruf var, gelir var. Gelire göre sıralama ölçütü diyor. Bakın burada yıl diye seçilmiş. Biz ama yıla göre yapmayacağız, gelire göre yapacağız. Heh, gelire göre seçeceğiz. E, hücre değerleri doğru. Küçükten büyüğe, istersek büyükten küçüğe de yapabiliriz. O zaman ne yapacağız? Burada bunu yapıyoruz. Şimdi tamam dediğimiz zaman şimdi yap, yapmıştır onu. Bakın gördüğünüz gibi düzeltti. Sıralamayı yaptı. Sıralamayı yaptı.
Hocam tasarruf yine aynı ama.
Tasarruf yok. Tasarruf baştakiler e, sıralıydı. Bak şunları değiştirdi. Mesela şu değişti. Bunun karşısındaki bunlar değişti. Bunları sıraladı. Zaten ikisini aynı anda sıralayamaz. Yani hem tasarrufu küçükten büyüğe hem de geliri yapamaz. Sadece birisini yapması lazım. Biz gelire göre yaptık ama e, tasarruf o eşleşmeleri gene getirdi burada. Bak mesela şurada e, bu yirmi ikinciydi bir öncekinde. Bak burada değişti. Burada yirmi birinciye geldi. O değiş, yirminciye geldi. Bu değişti. E, bu şekilde e, seçip gelire göre küçükten büyüğe yaptığında bakın önemli olan gelirin küçükten büyüğe sıralanması. Önemli olan buydu. Tabii ki sıralarken de şu tasarruf miktarlarını gene aynı alması gerekiyordu. Şimdi e, tabii şu yılı da e, ne yaptı? Onu da düzenledi. Mesela bakın şurada e, değişiklikler yaptı. Bakın bu öncekinde yirmi birinciydi. E, şu anda yirmi üçüncü başlıkları da düşünün. yirmi üçüncü oldu. Bu yirmi üçüncüydü. Şu anda yirmi dördüncü oldu. E, düzeltmeyi yaptı. Şimdi ne yapacağız? E, bir C sayısı seçeceğiz, seçeceğiz ve bu C sayısına göre ne yapacağız? E, iki parçaya böleceğiz. C sayımızı ne seçmiştik? dokuz seçmiştik. otuz bir sayısından dokuz yirmi iki. Demek ki ilk on bir ile ikinci on biri alacağız. Bakın ilk on biri alalım. İlk on bir sayı şunlar. Şu yılı sileyim arkadaşlar. O kafamızı karıştırabilir. Ya da şunu tekrar sıralayayım. Yeni sıralamamız da olsun ki düzgün. O bizi kafamızı karıştırmasın. Ee, ilk on bir tane seçeceğiz. Yani şuraya kadar olanı seçiyoruz.
İlk verimiz bu. Sonra dokuz taneyi çıkartıyoruz. İkinci on biri. E, dokuz tanesi bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın şunu çıkartıyoruz bunları. Bunları isterseniz ben şöyle kırmızıya boyayayım. Bunları çıkartacağız. Demek ki iki tane verimiz var. Birincisi şu veri, on birli veri. İkincisi bu veri. İlk on bir, ikinci on bir. İsterseniz şunu kopyalayıp şuraya da ekleyeyim. Bakın. Ee, şu şekilde yapıştırayım da gözüksün. Bakın bu ilk on bir veri, bu ikinci on bir veri. Şimdi ne yapmamız lazım? Bunları diyor. Tabii ki gene e, aynı. Şunlar da aynı. Yıl tasarruf gelir. Şimdi ne yapacağız? Şunu tahmin edeceğiz. Bunun hata kareleri lazım bize. Bu da bu da lazım bize. Yani burada birinci model, burada ikinci model. Gene aynı şekilde tahminimizi e, veriden yapalım. Veri, veri çözümleme, regresyon. Birinci de Y giriş aralığı. Tabii bir önceki e, kalmış oluyor burada. Onu seçmeyelim. Şurada Y giriş aralığımız bu. X giriş aralığı, o da gelir bu. Sonra etiketler lazım bize. Farklar bu sefer lazım değil bize. Sadece e, ne lazım bize? E, e kareler, e kare, U I kareler toplamı lazım bize. O zaman şurada başka bir çıkış aralığı gösterelim. Birinci modelimizi buraya çıkartsın. Bakın ne yaptı? Bize neler lazım? E, standart e, standart hata, e, U I kareler e, burada Excel'de heh, fark kareleri şurada var. Fark kareleri e, burada var. Fark kareleri, U I kareler burada var arkadaşlar. Şimdi bu birinci model. İkinci modeli de aynı şekilde yapalım. E, şu birinci modeli şunu da kırmızıya boyayayım. Bu lazımdı bize çünkü. Şimdi ikinci model için de aynı şeyi yapalım. Veri çözümlemeden e, regresyonu seçiyoruz. Tamam. Şimdi veriler değişiyor. Verileri e, şurada tasarruf. Bu sefer bunu seçiyoruz. Bu sefer bunu gelir olarak seçiyoruz X'i. Çıkış aralığını değiştiriyoruz. Aynı üst üste çıkartmasın. Şurayı seçelim. Ee, sonra tamam diyelim.
Olsun. Biraz üst üste gelecek ama bize lazım olan yer farklar şurası. Bir de bunu bulmuş olalım. Bunu gene kırmızıya boyayalım. Şimdi bize test istatistiği şu ikisinin farkı. İkinci modelin farkları bölü birinci modelin farkları. Hemen bunu yazalım. Eşittir. İkinci modelin farkları bölü birinci modelin farkları. Ctrl Shift Enter. beş virgül sıfır altmış iki küsur bir şey buldu. T, e, F istatistiğiydi bu tabii ki. F hesaplanan diyelim. F hesaplanan beş virgül sıfır altı. Ee, örneğimizde e, tablo değeri lazım bize. Tablo değerinde kaçtı? Şuradan bakayım oradan. Tablo değeri de üç virgül on sekiz. E, üç virgül on sekiz tablo değeri. Gördüğünüz gibi bizim hesaplanan tablo değerinden e, F tablo üç virgül sıfır sekiz. Tabii ki ne lazım bize burada? E, serbestlik derecesi lazımdı. E, serbestlik derecesini nasıl buluyorduk? Bakın S serbestlik derecesi. E, onu da söyleyelim. N eksi C eksi iki K bölü iki. N'imiz otuz bir, eksi C'miz dokuz, eksi iki çarpı K'mız e, değişken sayısı burada. E, kaçtı? E, değişken sayısı iki idi. Bölü iki. Ctrl Shift Enter dokuz. Demek ki serbestlik derecemiz e, dokuz. Onun da serbest derecesine göre üç virgül on sekizmiş bu arada. Ben üç virgül sıfır sekiz dedim ama üç virgül on sekizmiş. Onu da bakarsınız. üç virgül on sekiz. Gördüğünüz gibi e, serbestlik derecesi dokuz olunca <clears throat> bizim tablo değerimiz üç virgül on sekiz bulunuyor. Demek ki bizim hesaplamamız beş virgül sıfır altı üç virgül on sekizden <clears throat> daha büyük olduğu için ne yapıyoruz? H sıfırı e, reddediyoruz. Burada büyük oldu. H sıfır her zaman e, eş varyans, yani e, farklı varyans olmadığını söylüyor. E, onu reddedersek H bir farklı varyansı desteklemiş oluyoruz. Evet. Bu şekilde e, örneği de e, Excel üzerinden yapılışını göstermiş olduk.